Halil bayılsın Halil. Onun deliği yok abi. Deliği yok. Öyle çekilmiyor bunda.
Rahat olmazsın ya.
Yo rahatım ben, böyle daha rahatım. Geçen maç böyle daha rahatım. Hiç varlığı yokluğu bir...
Düzelteceğim diye mal gibi kalacaksın ama.
Yok yok. Geçen maç taktım işte. Gayet iyiydi. Bak bakayım düz mü kamera?
Tamam.
Hadi şimdi geçtim. Çeneme geldi. Kes artık abi. Kale burada bak kale. Ne bibi oğlum ya. Adamların forması var zaten. Biz de giymiyoruz. Kim yazdı ya bu Özcan güzel şut çekiyor diye? Tükürük nereye gitti amına koyayım? <laughs> Kayba... O neydi kız? <laughs> Güzel şut. <laughs> Güzel. <laughs> Ters ters.
Recep abi. Versene Recep abi. Almadan gitmiş.
Tarık abi, senden bir ricam var abi.
Değil mi ya?
Bana bir bağcık lazım, maçta hiç çözülmeyecek.
Yok yok, söyle. Kesinlikle şey yok zaten. Ama siz söyleseniz oğlum, takım şey değil misiniz zaten? Bu bile bile. Dur ben uyarayım, hiç direkt şeyden gerek yok. Yok şey abi.
Yanlış.
Tamam, ver bu.
Sağ olasın abi. Çok iyi. Kameraya ne söylemek istiyorum maçtan önce kaptan olarak?
Güzel bir başlangıç olsun.
Ses de bok gibi kaydediyor ama.
Güzel uyu falan yok.
<laughs> Şey geliyor ses.
<laughs>
Kim diyor ya onu? <laughs> Kameralara konuş, kamera. Yok geldi de kafa attım ben buna topa, bir şey olmuyor. İçinde şey süngerler var.
Hayır biz sana bir şey olur diye demiyoruz.
Hayır. Kameraya olur. <laughs> Süngerler var ya içinde, koruma var yani. Sen yok muydun o maçta ya? Vardın. Kafa attım topa ya, bir şey olmadı. Top mu çıktı?
Abi Özcan'a sor, Özcan'a.
Ercan abi.
Sen oynamıyor musun? Ha geçti ya, şöyle bir konuştu.
Ercan abi şu tellere bir çare bulsana ya.
Tamam, onu da gündeme getireyim.
Her vurulan kaçıyor.
Ya bir yere geldi de sonrasında arkada kaldı.
Her vurulan kaçıyor şimdi, çok çok yarılmış, çok yarılmış. Bu adam bizim takımdan değil mi?
Var şeyde.
Bu adam bizim takımdan değil mi? <laughs> Gelsene ya, giy beni kaç numara giyiyorsun? Oğlum ben sana demedim mi ki kendi kapının önünde oyna. Bunu kim çözüm olarak bulmuş amına koyayım? Burak yok. Murat.
3 numara değişti. Benim söylediğim oynuyor, moral bozuyor.
Umarım
Sert oynuyor bir de ya.
Kendi rakip Bak kendi aralarında problem çıkarsa tartışıyorlar, daha iyi olur.
Çıkıyor zaten her maç.
Bizim işimize gelir. Ama biz kendi oyunumuza bakalım. Birbirimize uyaralım ama pozitif olalım her zaman.
Bize ne?
Hata
Canımız sağ olsun.
yaparsak bir diğerimiz o hatayı kapatmak için uğraşıyor.
Aynen öyle abi. Takımca mücadele.
Takım halinde hatalı gol mü yedik? Hatalı çalım mı aldık? Hemen ötekini ayağa kaldıralım, morali bozulmasın ki maç kaybetmeyelim. Bence geçen maçı o yüzden kaybettik.
Bir de son adam sıkıntımız oluyor.
Moral olarak çok düşüyoruz hemen.
Oluyor.
Düşmeyelim.
Ya mesela siz şimdi şey olabilir ama siz ikiniz de beraber oyun içindeyken mutlaka bir arka boş. İkiniz de çıkmaya çalışıyorsunuz. Öyle çıkınca da arka bizim boş kalıyor.
Şimdi biz Emrah'la beraber başlayacağız geride. Önümüzde Güner, Oğuz serbest. Ama senin biraz daha koşmanı istiyorum bu maçta. Çünkü geçen maç çok şanssızdın. Biz çalıma gittik, top kaptırdık. Sen de biraz aralara kaçmadın. Aralara kaç.
Ama geçen maç
Tamam. Bak bugün başka bir maç.
Erik Bailey gibi.
Bugün daha çok motive, bugün daha çok canlı. Çok mu şey oldu? Yapamadık.
Var var, canlanmışız.
5 dakika çıkalım dinlenelim. Diğeri 5 dakika hava aldırsın, sana nefes aldırsın. 5 dakika sonra yine gel. Suyunu iç, çık geri gel. Senin canlı olman bize katkı sağlar yine.
Oğlum benim buz gibi.
Zaten bak karşıdakilerin hepsini
<laughs> Tamam
Hadi sendeyiz bugün, tamam mı?
tanıyor olabiliriz ama rakip olarak hepsi bizim düşmanımız abi.
yavrum.
Aynen.
Bak ben size anlatayım. Şu esmer olan kafasını kaşıyan çok çok iyi değil. Çalıma fazla gitmiyor. Diğeri çok koşuyor. 10 numara olan çok koşuyor. Zaten Halil'i biliyorsunuz.
5 saat gecikti, kavga ediyor.
Diğeri sürekli vücuduyla oynuyor.
Çıktı.
Murat. 35 numara sürekli vücuduyla oynuyor. Oğuz abi o iş sende.
Bir de bir dakika, bir şey daha bir dakika.
Hadi Mahmut hadi.
Adam adama sağ küçük.
Aynen öyle abi.
Adam adama. Pas attırmayalım.
Hep ensesindeyiz.
Paslaşmaları engelleyip
Sen ne dinliyorsun bizi? Onu işte.
Anahtarlık.
Efsane ya.
<laughs> Bana almışlar. En çok ben yapıyorum bu hareketleri.
<laughs> Tam benlikmiş. Ben de çok yapıyorum. Bütün gün böyle geziyorum.
Aynen.
Ben hemen yakınındayım.
Tamam abi.
Elle başlayıp ayakla Emrah'la farklı çıkmayacağım.
Beni de görebilirsiniz.
5'te ben mi başlıyorum?
Sen ilk altıdasın.
Tamam.
Top toplayacaksın.
6 kişi oynayınca alacağız seni.
Bu ne? Sahaya çocuk girmiş.
Bir tane kırmızı giy lan. Oğlum fabrikada benden çıksa tek adam uğraş.
Oğlum sahaya çocuk girmiş. Bugün 23 Nisan, sen yönet hadi. <laughs>
Olaya bak ya. Sergen hadi topu kaleye biraz hadi.
Hadi. Konuşma yapmıyor çünkü. Aç terse. Bravo. Dışa.
Bravo. Uykusuz ondan, uykusuz. Yakın başla, yakın, önde baskı. Bravo. Kalk Oğuz abi, geliyor, geliyor arka. En arka, en ters. Bravo. Bravo Emre abi. Döndürme. En arka, en arka, en arka, en arka. Bas bas Oğuz abi bas. Kaleye bas, kaleye bas. Çıkma Emre abi, çıkma. Bravo bizim, bizim. Aç Emre abi, aç Emre abi. Yürü Emre abi, biraz yürü. Gel abi. Bravo. Arka. Tamam tamam, zorlama zorlama. Paylaş paylaş paylaş. Tamam oğlum tamam, milimetrik şey yapma. Değil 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 değil. Ya ne golü oğlum? Ne golü? Değil ya. Değil değil, vallahi değil. Bak kamera çekti. Bak ben buradayım bak. Ben buradayım, dizime çarpıyor ya, ne golü? Bak bak. Bak pozisyonu anlatıyorum bak. Bir dakika, pozisyonu anlatıyorum. Arkadaşlar pozisyonu anlatıyorum bak. Direğe çarptı, bana çarptı. Nasıl gol olsun ya? Değil, geçmedi. Yürü Emre abi, yürü yürü. Ah be Emre abi, vurmasan. Abi 2'ye 1 kalmış. Vurmasan çıkıyordu dışarı. 20. Düşme düşme.
Hadi bir şey yok, bir şey yok, hadi.
Alırım abi, alırım.
Bravo, bravo. Abi abi.